Hazreti Fatımatüzzehra annemiz bir gün babası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, "Babacığım, cennete ilk önce kadınlardan kim girecek?" diye sordu. Peygamberimiz, "Falan mahallede bir kadın var. O kadın ilk cennete girecek kadındır" buyurdular. Hazreti Fatıma çok merak etmişti. "Benden de mi evvel girecek babacığım?" diye sordu. Hazreti Peygamberimiz, "Senden de evvel girecek. İstersen git de bir tanış. O zaman sen de neden önce onun gireceğini öğrenirsin" buyurdular. Hazreti Fatıma'nın o kadın hakkındaki merakı iyice artmıştı. Bir gün kadının evini sora sora buldu, kapısını çaldı. İçeriden ihtiyar bir kadın sesi duyuldu. Kim o? Hazreti Fatıma kendisini tanıtıp görüşmek istediğini söylediğinde kadın, "Canım, sana feda ey Allah Resulü'nün kızı. Sizinle çok görüşmek arzu ederdim. Fakat dışarı çıkamadığım için ziyaretinize gelemedim. Kocamdan izin almadan size kapıyı açamayacağım. Sizden çok özür dilerim. Yarın gelirseniz içeri girmeniz için izin alır kapıyı açarım, görüşürüz," dedi. Hazreti Fatıma geri gitti. Kadın da meseleyi anlatıp kocasından izin aldı. İkinci gün kadınla görüşeceğine emin olarak gelen Hazreti Fatıma yanına Hazreti Hasan'ı da alarak geldi. Kadının kapısını çalarak geldiğini bildirdi. Fakat kadın, Hazreti Fatıma'nın yanında bir çocuk bulunduğunun farkına varmıştı. Kadın şöyle dedi: "Yanınızda bir de çocuk var. Ben yalnız sizin için izin almıştım. İçeri siz girebilirsiniz fakat çocuk dışarıda kalır. İsterseniz yarın gelin. Onun için de izin alayım, beraber içeri girersiniz." Hazreti Fatıma ikinci defa içeri giremeden geri döndü. Üçüncü gün yanına Hazreti Hüseyin'i de alarak gitmişti. Kapıda yine aynı durumla karşılaşarak Hazreti Hüseyin'i içeri alamayınca geri dönmek zorunda kaldı. Dördüncü gün üçü birden gittiklerinde kadın kocasından her üçü için de izin almıştı. İçeri girdiler. Hazreti Fatıma bir de baktı ki, içeriden kendisini karşılayan, dışarıda sesinden tanıdığı kadın değil, genç ve güzel bir kadın. Hayretle sordu. Sizinle dışarıdan konuşurken sesiniz başkaydı, şimdi başka. Bu nasıl oluyor? Kadın. Sizinle konuşurken sesim dışarı çıkmaktaydı. Ben de sesimi yabancı erkek duyar da günaha girerim diye ağzıma taş parçası alarak konuşuyordum. Şimdi ise o taşı çıkardım, dedi.
Hazreti Fatıma'nın gözleri yaşarmıştı. Babasının neden cennete evvela bu kadının gireceğini söylediğini anladı. Kadın, Hazreti Fatıma'ya şöyle dedi: Ey Allah Resulü'nün kızı! Acaba ben kocama karşı vazifemi ifa etmiş oluyor muyum? Allah beni kocama itaatsizlikten dolayı hesaba çeker diye korkuyorum. Hazreti Fatıma babasının müjdesini bildirdi. Hayır, sen bilakis babamın cennete ilk girecek kadın diye müjdelediği birisin. Hiçbir kadın sizin yaptığınızın onda birini bile yapamaz. Ve cennete ilk girecek olan kadınla bir hayli sohbet ettikten sonra müsaade isteyerek oradan ayrıldı. Allah bizleri Hazreti Fatıma ve bu mübarek sahabe annelerimizin şefaatlerine nail eylesin. Allah bizleri Peygamber Efendimizin ehli beytini hakkıyla seven kullarından eylesin. Amin.